Ya manikür ne olacak? Yani bütün gece bunu yapmanı beklemiştim.
İstediğine emin misin?
Oh, şaka mı ediyorsun? Hep bunun düşüyle yaşadım.
Aferin, <laughs> duymuşsun demek.
<laughs> Kulaktan dolmaydı.
Ah, biliyor musun?
Neyi?
Gruptan 4 kişiyle birlikte oldum.
Oh, aferin! Evet.
Onlar gibi biri olmalı ve beni ormana götürmeli. Elbiselerimi yırtıp çıkarsa diyorum. Benimle delicesine sevişse diyorum. Ve beni ufak parçalara ayırsa diyorum. Ay, çok saçma olduğunu biliyorum ama en azından biraz farklı bir şey olurdu ya. Yani bu hayat gerçekten...
Önce onu parçalasak daha iyi olacak.
Yeri cilalamış mıydın?
Evet. Neden?
Bilmiyorum, sanki bu kanın görüntüsü bana biraz daha farklıymış gibi geldi de. <laughs>
Artık halledelim mi? Düşündüğün için mi başka kadınların göğüslerine bakıp duruyorsun?
Koca karı sende.
Koca karı sensin sersem. İşi kabul ettin mi?
Kabul edecek durumum yok ki.
Hmm.
Bak sadece onu öldüreyim.
Uğraşmayın. Bakın bu parçaların geldiği cesetleri istiyorum.
İzninle sorabilir miyim? Ne için?
<laughs> Yemek için.
İğrenç.
Onları parçalayıp...
Hey, artık keser misiniz? Hadi artık kesin şunu!
Bırak.
Lütfen kesin artık.
Lütfen.
Lütfen.
Şimdi duramayız.
Ha yok. Artık bitti, bitiremeyiz.
Lütfen.
Tamam.
Lütfen.
Lütfen.
Hadi. Kes.
Tamam, bitti.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sorun değil. Peki 32.
Saldı işte.
sahnedeki kız? Ona neler yaptın bakalım?